Akşam geç saatlerde yağmurun sesiyle camınızı tıklayan bir şey duyarsanız bu mutlaka bir ağaç dalı olmayabilir. Özellikle sonbaharda, Ekim'in sonunda, Cadılar Bayramı'nda. Bu özel günde sadece üstüne ketçap sürülmüş saçma ve tuhaf kostümler içindeki çocukları değil, daha korkunç bir şey de görürsünüz. O yıl gerçekten şanslıydım. Bayramın arifesinde Leyla hastalandığından onunla aptal bir kostümle şeker toplamaya gitmem gerekmedi. Tabii kızmıştı ama anne ve babamın dediği gibi böyle yağmur yağarken kediler, köpekler ve Jack Frost bile zaten soğuktan donmuştu. Bense çok mutluydum ama Leyla bir süre durmadan yalvardı. Kaçıracağı eğlenceyi düşündükçe üzülüyordu. Bir yıl sonra da bu kostümü kesin küçük gelecekti. Yüzündeki hüzünlü ve umutsuz ifadeden ebeveynimiz onun için daha da üzüldü. Biraz oyalandıktan sonra neresi için emin olmasam da dışarı çıkmaya hazırlandılar ve onlar yokken evi yakmamamızı istediler. Ve böylece gittiler. Kardeşimi neşelendirmek için annemin bana yaptığı kostümü giymeye karar verdim. En çılgın şekerleri hazırlayıp kendimizi battaniyelerin altına gömdük ve korku filmi izlemeye başladık. Ama film hiç de korkutucu olmayan bir saçmalıktı ve gözümüzden yaş gelene kadar güldük. Bir anlam ifade etmeyen her sahneyi eleştirdik.
Ve genellersek neden tüm kötü ruhlar Cadılar Bayramı'nda ortaya çıkmayı seçiyor?
Bu sorunun cevabının eski Kelt pagan ayinlerinin tarihinde bulunabileceğini düşündüm. Samhain yazın gün batımıdır, tüm azizlerin günüdür ve farklı halklardan ataların anısına vardır. Hasat döneminin sonunu, uzun ve soğuk gecenin gelişini temsil eder. Ancak bugünlerde popüler kültür Cadılar Bayramı'nı kostümler, etkinlikler ve korku temalı yiyecek içeren büyük bir parti gibi hissettiriyor. Kısacası bunların hepsi kurgu ve gerçek bir kötü ruh yok. Ve nasıl tepki verdi biliyor musun?
Sen aptal mısın? Bayramın hem gizli hem de eski olduğunu söylüyorsun. Bu da insanların zamanın bir noktasında ölülerin ruhlarıyla iletişim kurmayı bildikleri anlamına geliyor.
Ve paranormalin varlığına dair büyük bir tartışmaya girdik. O dönemlerde amatörlerin yaptığı sahte fotoğraf ve videoların ortaya çıkmasını sağlayan teknolojinin kusurlarını açıklamaya çalıştım. Görgü tanığı hesapları ve bulvar gazeteleri arasındaki tutarsızlıktan bahsettim.
Sen, yani ben şahsen bir hayalet gördüm ve tavan arasında yaşıyor. İnanmıyor musun? O zaman gel göstereceğim.
Cevap vermeye fırsat bile bulamadan tam o sırada çatı katımızın olduğu yerden bir gürültü koptu. Donup kaldık. Dinledik.
Seni uyarmıştım.
Hadi bir bakalım.
Ah, seni pislik. Ah, seni küçük sıçan. Ah, onu bulacağım. Ve sonra da... Ah tanrım. Ona anomaliyi göstereceğim. Küçük sıçan. Bu da ne böyle? Bu peluş hayvan mı? Leyla, ortaya çık. Senin şu dahiyane küçük şakanı çözdüm bile. Bak söz veriyorum, yemin ederim sana bir şey yapmayacağım. Neredeyse hiçbir şey. Ha, ne oluyor be? Lanet olsun, ne yapıyorsun? Üstüme kutu düşürdün. Kim bilir nereye kaçtın ve oyuncağı parçaladın. Tabii bunların sadece aptalca şakalar olduğunu hemen anladım. Ama bunlar nereden aklına geldi ha? Ve neden elektrikle oynadın? Elektrik çarpabilirdi. Annem ve babam döndüğünde onlara ne anlatacağım ben?
Simon, kiminle konuşuyorsun? Evet, sorun ne ha?
İki paket acı biberli cips yedik. Kanal 5 aptal bir film gösteriyor. Beni tavan arasına çektin ve pencereye misina ile bağlı kutulardan ve çarşaftan yaptığın saçma tuzağına düştüm. Işığı kapattın ve anahtarı peluş bir fareye sakladın. Ve onu nereden buldun ki? Bunun için ya da elektrik kutusunu kurcaladığımız için sana küfretmeyeceğim. Ama Bodrum'daki o numarayı nasıl yaptığını söylemezsen yemin ederim.
Evet. Tavan arasında sen meşgulken seni korkutacaktım. Saklandım. Sonra dışarı baktığımda ışık olmadığını fark ettim. Bu yüzden korkup seni aramaya gittim. Bodrum katına inmek için zamanım yoktu. Ve ayrıca sen ne saçmalıyorsun? Dediklerini anlamıyorum. Bodrum'da ne oldu? Kiminle konuşuyordun? Layla, Simon, burada ne yapıyorsunuz? Gidelim, içeri gelin. Size çok şey getirdik. Hızlıca üstünüzü değiştirip sofraya geçin. Neden donmuş orada duruyorsunuz? Evet, hadi eve girin. Acele edin. Sanki senin hasta olman yetmiyormuş gibi. Simon da olacak. Deli çocuklar.